Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimde metinler konusuna değineceğim. Metinlerde bir resme sarma veya bir vektörel çizilmiş nesneyi sarma işlemi metinde nasıl yapılır? Bu konuda bilgi vereceğim. Burada bir bebek resmi görüyorsunuz ve bu bebek resminin etrafında bakın metin şekillenmiş durumda. Bu işleme öncelikle şöyle bir şey yapalım. Şu resmi hareket ettirdiğim zaman resmin hareketine göre metnin de şekillendiğini izleyebilirsiniz. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Gelin hep beraber yapmaya çalışalım. Öncelikle şunu yapacağım. Bu işlemi iptal etmem gerekiyor. Nesne bölümünden metni sarmayı serbest bırak dediğim zaman artık metin ayrı bir nesne, çizilmiş olan bebek ayrı bir nesne olarak görünmüş olacaktır. Hemen burada bir konuya daha da değinmek isterim. Metne sarmasını istediğiniz nesne muhakkak surette yazının ön tarafında olması gerekiyor. Yani metin alt tarafta, üst tarafta resim ya da vektörel çizim olması gerekiyor. Şimdi bir metnim var, bir başlığım var, bir de resmim var. Ben şöyle bir şey yapacağım. Resmi seçeceğim ve kopyala diyeceğim. Ve yeni bir sayfada görünüm menüsünden çalışma yüzeyini pencereye sığdır diyerek yeni bir sayfamı açtım. Bu sayfa üzerinde önce metin eklemek istiyorum. Metni eklemek için de arkadaşlar kopyalayıp yapıştırma yapabiliriz. Ama ben bugün dersimde değişik bir teknik göstermeye çalışacağım. Önce çokgen aracını Shift tuşuna basılı tutarak bir çokgen çizeceğim. Ve bu çokgeni sayfama yerleştireceğim. Hatta biraz boyutunu da artırırsam fena da olmaz. Şimdi kenar çizgilerini belli edeceğim. Çünkü ben bunun içerisine şunu yapmak istiyorum. Metnime ekletmek istiyorum. Metne eklemek istediğim için de öncelikle şunu yapacağım arkadaşlar. Dosyadan yerleştir komutunu bulacağım ve eklemek istediğim metnin neredeyse oraya gideceğim ve o metni bulup eklemeye çalışacağım. Metin eklemede birkaç tane yöntem vardır. Zengin metin biçimi dediğimiz uzantısı R T F olan dosyalar ya da arkadaşlar normal T X T uzantılı dosyalar da olabilir. Ben T X T uzantılı dosyamı seçtim. Yerleştir dedim. Karşıma gelen pencereden sonra tamam düğmesine bastım. Sonrasında metni eklemek istediğim alan içerisine bir defa tıklattığım zaman metnimi ekledi.
Yalnız metin eklenmesine rağmen yazı boyutuma bakıyorum on iki ve benim sayfam büyük bir A dört boyutunda. O yüzden metnimi büyütmem iyi olacaktır. Metnim böylece sayfaya sığmış olacaktır. Peki. Şimdi metnimi ekledikten sonra bakın şurada alt tarafta kırmızı bir nokta var. Bu şu demektir. Metnin bir kısmı bu sayfaya, bu geometrik şeklin üzerine sığmadığını ifade ediyor. Hadi gelin biraz büyütmeye çalışayım. Halen daha var. Tamam. Şöyle yapalım. Yazı fontumuz, büyüklüğümüz otuz altı, otuz yapalım. yirmi dört yaptığım zaman az oldu. Şuraya geliyorum. otuz yapıyorum. Bakalım. Evet. Fena değil arkadaşlar. Ama yine sığmadığını görüyorum. Hatta başlık da eklemeyi düşüneceğim için ben bunu yirmi altı yapalım. Evet, biraz o yüzden geometrik şeklimi başlık kısmına yer ayıracak şekilde küçültürsem daha güzel olacaktır. Şimdi metnimi ekledim. Metnimi yerleştirmesini yaptım. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. Resmimi gelip şu resmin aynısını gelip buraya yapıştırmam gerekiyor. Düzenle yapıştır dersem hafızaya almıştım. Evet, metnin ön tarafında duruyor. Bundan da emin oldum. Resim veya vektörel çizim ki bu benimki vektörel bir çizim. Hatta bu vektörel çizimin ayrı ayrı katmanlarda çizilmişti. Hepsini tek bir katmana aldım, grupladım ve birleştirdim. Şimdi sadece şunu yapacağım. Nesne, metni sarma, oluştur. Metni sarma oluşturmadan önce metin sarma seçenekleri var arkadaşlar. Bakın şu çizmiş olduğunuz resmin, ya daha doğrusu vektörel çizimin ya da eklenmiş eklenecek resmin kenarlarından metin ne kadar mesafede olsun istiyorsanız onu yazarsınız. Ben burada resim ve sayfa büyük olduğu için kırk dört piksel yaptım. Aslında bu üç, dört, beş piksellik olabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden bunu böyle yaptım ve tamam dedim. Sonrasında şunu yapacağım yine. Nesne, metni sar ve oluştur dediğim zaman arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi vektörel çizimim metnin, daha doğrusu metin vektörel çizimimin etrafında oluşmuş oldu. Ben eğer şu Çizmiş olduğum şekli büyütecek olursam metin de ona göre şekillenecektir. Küçültürsem yine aynı şekilde ona göre şekillenecektir. Yerini değiştirirsem ona göre metinin içerisinde kendisi vektörel çizimim yer bulacaktır. Kendisine yer oluşturmuş olacaktır. Bugün dersimde metni sarma işlemini anlattım. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.